Herkese merhabalar. Çiğdem Kayalı,Microsoft, Doğu Avrupa, Orta Doğu ve Afrika Siber Güvenlik Direktörü. Microsoft, Wtech'in ilk baştan beri kurucularından. Ben de yönetim kurulunda uzun yıllar görev yaptım. Ve bir kadın, teknolojideki bir kadın olarak Wtech'in misyonuna gönül vermiş bir insanım. Ve Türkiye'nin 100. yılında da böyle bir başarılı projeyi duyunca tabii ki biz de bunun ilk destekçilerinden olduk. Bugünkü ödül töreninde de pek çok arkadaşla tanışma fırsatı elde ettim. Ve bu arkadaşlar da çok farklı konularda kendilerini geliştirmişler ve sektörde görev yapmak için sabırsızlanıyorlar. Microsoft gibi teknoloji firmaları olarak bu konularda destek vermeye devam edeceğiz. Mezun olan arkadaşlarımızın çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Bir adım daha ileride başlıyorlar bu yolculuğa. Baktığımız zaman hepsi farklı konularda kendilerini geliştirmişler, farklı eğitimler almışlar. Şimdi bir sonraki aşamada staj yaparak, daha iş deneyimi kazanarak bunları pekiştirmek. Biz de programın destekçileri olarak arkadaşlarımıza bu konuda destek olmaya devam edeceğiz. Türkiye'nin 100. yılında daha da hızlı gelişebilmesi için bu arkadaşların çok önemli rol oynadığını düşünüyorum.